Başladık Badiye. İlk kime sorayım?
Bana.
Dur be, izle şimdi. 5 artı 6.
11.
Doğru, al şeker. Bilemeyeni kovalayacağım. Şimdi sana soruyorum. 3 artı 2.
3 artı.
Baldi.
3 artı ne ya?
3 artı 2.
3 artı 2. Gerçekten çok kolaydı bu soru.
Tam Hidayet kazandı. Şimdi Deniz'de. Deniz, Deniz. Hangi deniz? Karadeniz. 2 çarpı 2.
2.
Kaç?
1.
Baldi.
Arda abi bana biraz daha zor.
<laughs> O neydi ya? Efendim. Tamam Devrim amca, tamam.
Biraz daha zor soru sor. Yoksa hepsini cevaplarım.
4 çarpı 5.
Altımıza yaptık. En iyisi ben kaçıyorum.
Baldi.
Anam.
Öldün. İyi misin? Pardon.
Hakikaten gerçekten öldüm.
Pardon. Biraz şey, gerçek oynamayayım, pardon. Pardon. Gerçek oynamayayım ben. Ya bilmiyorum, sen bağırmışsın oynamayacağım diye. Değil mi?
Hayır, ben sorunca oynamak istiyorum.
Bilmiyorum,
Sorma.
Kalbim biraz kırıldı.
Sen sorma sadece. Tamam bana.
Arda abi istemeyerek yaptım dersen oynayabilirsin. Söyle.
Arda abi şartla. Bana çok oyun
Arda abi dün
Tamam, söz.
oynar mısın?
Dün böyle bir top eşleşmiş oynuyorduk ya.
Söyle, tamam.
Tamam.
Barıştık o zaman. Değil mi?
Arda abi sana bir şey diyeceğim.
Evet, gel.
Böyle topu koy.
Tamam, gel. Biz Baldi oynuyoruz ama.
Tamam.
Sen mi soru soracaksın?
Hayır, sen sor.
Ne sorayım?
Arda abi dün böyle bir topu buraya koyuyorduk, böyle oynuyorduk ya şarkı şeyi.
Yani üç basamaklı iki basamaklı çarpı.
Böyle
Ha tamam. Bütün çarpım tablosunu biliyor musun?
9'lara 8'ler tıklıyor.
Tamam, 7'ler.
Arda abi sana
7 çarpı 5.
Çok kolay. Bir dakika.
7 çarpı 5.
35.
Söyleme Emir ya. 7 artı çarpı 4 söyleme. 7 çarpı 4.
Aa, en kolay geldi.
35.
28.
Ya.
7 çarpı 4 28.
Ben koşamıyorum.
Evet, 28. E koşamıyorsan sen soru sor. Ya Baldi olacaksın, koşacaksın.
Hayır, benim babam yasakladı da koşmayı.
O zaman bizim oynadığımız oyun koşmalı.
Arda bana sorabilirsin.
Yani 7 çarpı 9.
63.
Doğru. Sen şeker aldın. Şimdi kimde?
Ben 9'lara kadar 10'lara kadar biliyorum.
Şimdi sende. O 10 çarpı 4.
Neydi? 10 çarpı 4. 4'ü 10 kere mi çarpacağım?
10 tane 4 topla. 35'e 5 ekle bakayım kaç olacak.
40.
Bilmiyorum. Sen de. 10 çarpı 10.
100.
Doğru.
Ya. Çok kolay soruyorsun ona.
5 artı 2.
Yok.
Yo.
5 6 2.
Bana çok kolaydı.
Kaç?
4.
Çık. Baldi kaç?
Hadi ben de.
2 artı 2.
Ben ekleyeyim.
Onlar da bilmiyor ki. 2 artı 2.
İngilizcesini söyleyeceğim. Ford. İngilizcesi. Tamam.
Bak 2, 3, 3'ten sonra ne gelir?
Tamam.
Bu ne?
Evet.
4. 4.
4.
4.
İngilizce kaldı.
Şimdi bak. Deniz kazandı. Bravo. Sıkıldıysanız başka oynamaya da devam edelim.
Devam.
Devam.
Devam. Devam.
Tamam, devam.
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 Soruyorum.
Bana.
Bu sefer Kayra soru sorsun bize.
Bana da.
Biz kaçalım. Hadi.
Tamam.
Sor bakalım Kayra hepimize.
Kimden başlayayım?
İlk kim başlamak istiyor?
Ben başladım.
Güneşten önce kızlar. Önce kızlar sor.
6 çarpı 6. 36.
Evet, şeker veriyorsun. Bilmediğimi kovalıyor sana. Onu sıra Emir'den.
1000 çarpı 1000.
1.
1000 çarpı 1 dedim. 1000 çarpı 1.
Abi
Ay 1000 çarpı 1000.
ben 1 çarpı 1 anladım.
1 çarpı 1 bir daha sor.
1000 çarpı 1000. Çok kolay.
Hadi koş.
Koş Emir koş, bilemeyeceğim koş.
Bin değil mi?
100.000.
1000 çarpı 1000 1 trilyon.
Hadi koş, hadi koş. Trilyon mu?
Evet. Matematiğim iyidir söylemesi.
Abi
<laughs> 7 sene.
Beni.
Cetvelledi.
6 6
6 gelince.
6 artı 6.
6 6 6.
Hayır, 6 artı 6.
6 6 6.
Bak bak. Benim
6 artı 6 gazoz demek.
6 6 kaldı.
Hayır.
<laughs>
6 artı 40. Hayır, çok kolay bu soru ya. Hadi 6 6.
6
6 artı 6.
6 6.
Kaç kaç?
Kaç? Dur bir kaçayım.
12.
Ya hile yaptın.
12.
Ya bilmiyor okuma yazma.
Hadi koş. Hadi.
Kaç. Dur kaçsın önce, dur dur. Dur. Vallahi kazandı, helal olsun. Bravo. Sıra bende, en zoru.
Sen yeter.
Beni yersen kazanıyorsun herkese. İstediğini sor.
Trilyon çarpı trilyon çarpı trilyon çarpı trilyon. Trilyon.
O, 100.000 trilyon.
Doğru galiba.
Doğru.
Çarptım doğru, evet.
Kovalasana beni.
Ya Arda abi.
Vaa!
Bak kayarım sana.
Kay.
Trilyonda 5 tane.
Trilyonda 5 tane sıfır yok. Trilyonda 6 tane sıfır var.
Oha. <laughs> Bana sorar. Şimdi Arda abi soruyor. Ben sordum.
Kim sormak istiyor?
Ben
Güneş sorsun bir kere lütfen dur. Madem bu oyunu oynuyoruz Güneş sorsun. Ya ben kovalarsam zaten yakalayacağım.
sana soracağım.
Biraz heyecan katalım oyuna, tamam mı? Yakalayamayan birisi kovalasın.
Ben.
Ben yakalarım.
Hayır, ben beni.
Ya işte ben kovaladım mı çok kolay. Zor birisi kovalasın.
Ama beni.
Beni.
O yüzden Güneş sorsun istiyorum. Güneş sen sor. Birisiyle başla Güneş.
Arda bana tebeşir versene, kendime lazım.
Ya tebeşir vereyim de oyun oynamayacak mısın?
Arda tebeşir ver, oyun oynayalım.
Al vereyim al.
Tebeşir ver. Lütfen.
Pek anlamadım da vereyim.
Arda lütfen.
Ne?
Bir dakika. Poşet mi? Tebeşir var da. Nereye koydum bilmiyorum.
Ya Arda abi.
Ya var tebeşir Güneş var. Ama nereye koydun? Tebeşir.
Belki oradadır.
Orada olamaz ya. Bir dakika bulacağım. Aldığıma eminim de. Bir dakika. Fidoş şimdi bırakır mısın onları? Fidoş bırakır mısın onu?
Bu bisiklet mi ki?
Evet. Yani. Of ya. Aldım da ya bırak gidiyor. Of ya nereye koydun?
2704.
Poşetten mi çıktı? Emir dur tebeşir.
Evet tamam Arda abi.
Of of.
Arda abi şu telefondan baksana 2704.
Ya on değil ya. Vardı tebeşir. Nereye koydum ya?
2704 mü?
Bulamıyorum ya. Yok bulamıyorum.
Ben gidiyorum ha.
Tamam devam ediyoruz mu oyuna?
Geliyorum.
Tamam.
Gel abi.
Söyle başka oyun mu istiyorsun?
Ben sıkıldım.
Tam bir tur daha oynayalım, oyun değiştireceğim tamam mı? Bir tur daha. Kim soracak?
Ben sormam.
Ben.
Arda abi sen sor.
Ben soruyorum son bir tur daha hadi.
Bana sor.
Kaçma adam, ben gidiyorum.
Tam herkese soracağım.
Tamam.
Bak.
Önce sen.
Hadi söyle.
Hep o.
10 kane toplama çıkarma bölme
Bende hepsi var.
Arda abi hadi sor. Çarpma.
çarpı 10 çarpı 6.
60.
Bravo.
Çok kolay. Daha gidiyor.
100 çarpı 100.
Çarpı 110 mu?
Hay bin, 10, 10 bin 100 bin.
Arda abi sor.
100 bin mi?
Evet. Bilemedi. Kaç?
Kaçayım?
Ya hayır. Ya. Sıra sende.
Hadi sor.
Arda abi çok matematik çözmüştüm.
Arda.
Matematiğin 5.
Çarpma bilmiyorum. Ben
5 değil yani 95.
Ya Arda abi ben.
05 değil. Not olarak 5.
Hadi.
100 artı 4.
Çok kolay. 104.
Evet.
Kolay.
Kolay şimdi sende. 20 artı 5.
Evet.
35. Buraya Mavi seni yiyecek. Gel buraya. Şimdi kim kaldı? Hidayet. Oynayamaz, oynamazsa başka öne geçelim. Hidayet. Tamam, başka öne geçiyoruz. Evet.